Bu kız alışverişe çıktığında asla para ödemez. Bir çift ayakkabıyı beğenirse sadece ister. Alışveriş merkezindeki her şey sanki ona aitmiş gibi hissettirir. Eğer herhangi bir çalışan para istemeye kalkarsa bu kez mağaza sahibi onları azarlar. Çünkü o şehirdeki tek ünlüdür. Adı Hope. Bir yarışma sırasında bileğini fena halde burktu ama tedaviyi reddetti. Dişlerini sıkarak sakat halde yarışı bitirdi ve ülkenin ilk altın madalyasını kazandı. O andan itibaren ulusal bir kahraman oldu. Adı tüm şehirde yankılandı. Her sokakta onun için ayrılmış park yerleri vardı ve özel muamele görüyordu. Bir gün bir kız arkasını döndü. Hope'u tanıdı ve heyecanla kendini onun hayranı olarak tanıttı. Hope onu biraz rahatsız edici bulsa da yine de onu eğitmeyi kabul etti. Antrenmanın ilk gününde Hope bilerek yığınla abur cuburla geldi. Kız şaşırdı ama Hope rahatça "Haydi ye" dedi. Kız dinledi, kızarmış tavuk aldı ve yemeye başladı. O günden sonra abur cubura alıştı ve her gün yemeye devam etti. Kısa sürede göbeği büyüdü ve paralel barda basit bir sıçrayışı bile yapamaz hale geldi. Başka bir antrenör her şeyi fark etti ve kızı Hope yerine kendisinin çalıştırmayı teklif etti. Hope hiç tereddüt etmeden reddetti. O anda kızı yeniden zirveye kendisinin çıkaracağına karar verdi. Sonraki günlerde Hope onu ciddi şekilde çalıştırdı. Her hareketi düzeltti. En küçük ayrıntıya bile odaklandı. Sert azarlamalar yavaş yavaş sabır ve rehberliğe dönüştü. Bir keresinde kız iniş yaparken tereddüt ettiğinde Hope hemen saç lastiğini çıkarıp kızın bileğine bağladı. Bir sonraki iniş gözle görülür şekilde daha iyiydi. O an Hope kızda kendi gençliğini gördü. Kısa süre sonra olimpiyat oyunları başladı ve sıra kızın yarışmasına geldi. Hope birden fark etti ki kız kazanırsa tüm ilgi ondan uzaklaşacaktı. Ama derin bir nefes aldı, gülümsedi ve onu destekledi. Yarışma boyunca güçlü rakiplere rağmen kız sakin kaldı. Kusursuz hareketler ardı ardına geldi. Sonunda altın madalyayı kazandı. Kameralar her yandan patlarken herkese sarılarak sevincini paylaştı. Hope kalabalığın kenarında sessizce duruyordu. Kalbinde kıskançlık da yoktu, öfke de. Sadece huzur ve mutluluk vardı. Çünkü bu kızın kendisinin asla gidemeyeceği kadar ileri gideceğini biliyordu. Bu hikayenin tamamını izlemek isteyenler için filmin adı The Bronze.